Ne pişiriyorsun?
Karabiber. Çay. Çay dolduruyorum.
Çay mı?
Aha, çay.
Çaya karabiber mi koyuyorsun?
Aha.
Başka?
Bu ne?
Şeker o.
Tamam. Hmm, başka da? Bunu. Evet. Başka da? Şunu. Şunu da. Evet. Biraz karabiber.
Sen ne pişiriyorsun?
Çay. Çay pişiriyorum.
Çaya karabiber mi koydun?
Aha. Ha. Oldu kahvem. Anne al, bu senin. Bu da benim.
Tamam. Karabiberli kahve mi içeceğiz?
Hı hı.
Afiyet olsun.
Ben karabiberli koydum bak. İçine biraz da toz kattım. Şeker kattım.
Tuz da mı kattın? Damat kahvesi yapmışsın sen.
Hı hı. Hı hı.
<laughs>
İç bakalım.
Tamam, afiyet olsun.